Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bütün piliç nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle pilicimizi poşetinden çıkardık. Şu şekilde arka kısmını alıyoruz. Bazılarında alınmış olabiliyor. Değilse alın. Attık. Kanat kısmı bizim alınmıştı. Alınmamışsa onu da alıyoruz. İçine bakıyoruz. Şu kısımlar bakın zaten tüylü. Yenmiyor. Buraları da alıyoruz. Şu şekilde. İçi temiz mi diye baktım. Yine içinde de şunlar var. Bunları alacağız. Gördüğünüz gibi şunlar. Tavuk yıkanır mı yıkanmaz mı? Yıkanır. Çünkü içi temiz değil. Yıkamadan da temizlenmez. Şimdi yıkıyoruz. Şöyle iç kısmını da bakın arınıyor yıkadıkça. Şimdi düdüklüye yerleştirdik tavuğumuzu. İçerisine ben bir tane soyulmuş olan soğanımı ekliyorum. Bu koku olmasını engelliyor. Tuzumuzu ekledik. Şöyle bolca ekliyorum çünkü suda katacağım için. Arkadaşlar kaynatmış olduğum suyumu da şöyle ekledim. Şimdi düdüklümün kapağını kapatacağım. Düdüğü çıkana kadar kaynatacağım. Eğer düdüklünüz benimki gibi fişler bir düdüklüyse 15 dakika yeterli gelecek düdüğü çıktıktan, altını kıstıktan sonra. Fakat normal eski tip düdüklüyse yarım saat anca olur, yarım saatte. Şöyle düdüğümüzün çıkmasını bekleyeceğiz artık. Bu şekilde düdüğümüz çıktı. Altını kısıyorum, 15 dakika tutuyorum. Son hali bu şekilde. Herkese afiyet olsun.